Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber bir e, küçük bir alışveriş videosu çekeceğiz. Bunu bugün yaptım. Onun için ben de eve geldim, çekeyim dedim. Başlayalım. Şöyle küçük bir şey poşetin içinde bunlar böyle. Hemen alıp alıp göstereceğim. İlk önce şöyle bir lip balm geliyor elime. Böyle. Görebiliyor musun? Color Me'nin bunu BİM'den aldım. Herkeste var zaten. Bu böyle sade olanı, yani şey e, renksiz olanı ve sade olanı. E, bu iki liraydı, yani bir doksan beşti. Bunun kokusuna bayıldım ve şu kapağına, kapağının rengi çok güzel bunun için. Evet. Ondan sonra böyle bir oje aldım. Bunu bir liraya aldım. Bir bizim burada bir şey vardı. Ee, Osmanlı diye bir yer var. A V M. Hı. Öyle. Elenaz'ın, yani markası Elenaz. Numarası dört yüz seksen üç. Niye? Evet, açtım. Başardım. Bence çok güzel gözüküyor şöyle fırçası. Bayıldım diyeyim yani. Rengi çok hoşuma gitti. Öyle. Bu bir liraydı dediğim gibi. Ondan sonra rimel aldım. Böyle. Bunu böyle şöyle bir renk. Markası Next Nekel galiba öyle bir şey. Ee, numarası ya hiçbir fikrim yok. Nerede? Kardeşim yanımdaydı, arkama geçti. Böyle bir rimel. Şöyle bayıldım ben buna. Böyle şey yapıyorum. Böyle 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 yaptım. Ve kendi açılıyor böyle. Böyle böyle böyle. Sıra sıra açılıyor ve çok güzel oluyor. Çok sevdim. Çarpı beş yazıyor.
Böyle. Ondan sonra şunlar kaldı. Şöyle bir toka var. Böyle kırmızı. Çok sevdim. Bu arada rimelime üç buçuk lira verdim. Bu toka elli kuruştu. Böyle kırmızı renk. Ben bunları çok seviyorum. Kırmızı. Ve böyle iki tane küçük tokam var. Ee, bunları çok seviyorum. Böyle küçük tokaları ve Galatasaraylı olduğum için sarı kırmızı aldım. Ee, tanesi on beş kuruş, ben iki tane aldım ve otuz kuruş oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, e, bugün bunları aldım. Hmm. Bir saniye, bir şey daha almıştım ama onu buraya koymamışım. Bir dakika, hemen dolaptan geliyorum. Evet, şu asetonumu aldım. Gülşah'ın asetonu bu. Çok güzel. Çok kullanışlı bir şey yani. Pardon. Ee, yüz otuz mililitre ve bayıldım diyeyim yani. Neyse, bunları aldım ve e, beni izlediğiniz için teşekkür.